Stellagama stellio. Keler Anadolu'nun güney kısımlarında ve Orta Doğu bölgelerinde yayılmıştır. Görebileceğiniz üzere kafa şekli sakallı ejderi andırır. kırk santime kadar büyüyebilen bu tür sırt pullarında mavi ve gri gibi renkler barındırabilir ve gözlerinde turuncu halkalar olabilir. Bulduğumuz birey daha yavru fakat oldukça agresif ve atik, hatta elimizden kaçırdık. Bu kelere büyük ihtimalle güneşlenirken rastlayacaksınızdır. Sabit durdukları yerde kafalarını bir aşağı bir yukarı hareket ettirirler. Kuyrukları kolay kolay kopmaz ama siz yine de zorlamayın, kopma ihtimali var. Kayalık yerleri severler ve kaya altlarına saklanabilirler fakat güneşlenmek için tekrar kaya üstüne çıkacaklardır. Bizim rastladığımız gibi antik kentlerdeki kayalıklarda ve hatta tarihi eserlerde rastlayabilirsiniz. Isırma hamlesi yapabilirler ve ağızlarını korkutmak için açarlar. Herhangi bir şekilde bir zehri yoktur. Size hiçbir zarar veremez. Hatta ben elimi ısıttırdım ve hiçbir şey olmadı. Evet, görüşmek üzere.
Sinek.
Nasıl kaçıyor? <laughs>
Çok tatlı.
Nereye kaçtın lan? Evet, kaçtı.
Yakalamazsın.